Evet, hazır mıyız?
Şimdi tabii ilk önce şunu söylemek istiyoruz. Ee, çok üzgünüz. Buraya mutlak kazanmak e, parolasıyla gelmiştik. E, maçtan önce söylediğimiz gibi yukarısı, ligin yukarısı şekillenmeye başlıyor. Biz de bu yarışın içinde olabilmek için bu maçı mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Maça gelirsek e, ilk yirmi yirmi beş dakika çok oyuna giremedik. Ama ondan sonraki süreçte maç dengelendi. Öne de geçtik. Ee, işte golden hemen sonra golü yememiz elde ettiğimiz avantajı yitirmemize neden oldu. Belki golü hemen yemeseydik oyun biraz daha bizim istediğimiz tarza dönebilirdi. Arkada geniş alanlar bulabilirdik. İşte ligin başından beri e, gol yeme hastalığımız devam ediyor. E, çok gol yedik. E, buna önlem almaya çalışıyoruz. Golü atıyoruz maç içerisinde ama işte sonuçta golü yemek e, bizi sıkıntıya sokuyor. Yani lig uzun bir maraton. E, bu kaybettiğimiz, son üç haftada kaybettiğimiz puanları telafi etmek için elimizden geleni yapacağız. E, tamamen avantajımız kayboldu, ligdeki avantajımız. Bundan sonraki süreçte daha ciddi, daha istekli oyunlar oynamamız gerekiyor. Lig devam ediyor. Sadece üzgünüz bugün. Teşekkür ederim.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi akşamlar.